Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evinize yapılmış olan muska ya da büyü varsa bunları bulmamız için yapacağımız bir işlemdir bu. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde bir yere koyun. Daha sonra bu kağıt uzun vade durduktan sonra evin içindeki muska ya da büyü tamamen etkisini kaybeder ve bir şekilde sizin gözünüzün önüne gelir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi evin içinde bir yerde saklayın. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını da yapıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bizi takip eden Ercüment Hocam kanalında herkese ücretsiz yıldızname bakımını sağlıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu hazırladığımız kağıdı üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonuna ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alın. 20-25 gün içinde bu kağıt toprağa gömdükten 20-25 gün içinde her şeyin bozulduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Oradan gelen tüm kardeşlerimize ücretsiz bakımlarını sağlıyoruz. Ama ne yapmamız gerekiyor? Bizi her iki tarafta da takip etmeniz gerekiyor. Bizi takip eden tüm kardeşlerimin bakımlarını ücretsiz olarak Instagram kanalından yapıyorum.